Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem Müslümanlar, bu videomuzda Allah'ın kaderinden bahsedeceğiz. Kader nedir? Nasıl inanılır? Bir Müslüman nasıl inanmalıdır kadere? Onun üzerinde duracağız. Niye onun üzerinde duruyoruz? Çünkü İslam düşmanı, peygamber düşmanı, inkarcı ilahiyatçılar kaderi inkar ediyorlar. Yani milleti dinsizleştirmek istiyorlar. Onun için üzerinde durmaya değer kabul ettim, gördüm. Onun için anlatacağım. Cenab-ı Hak Kamer suresinin 48 ve 49. ayetlerinde şöyle buyuruyor. يَوْمَ يُسْحَبُونَ فِي النَّارِ عَلَى وُجُوهِهِمْ ذُوقُوا مَسَّ سَقَرْ اِنَّا كُلَّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ بِقَدَرٍ. Sadakallahu azim. Biz buyuruyor ki Yüce Yaratan, kıyamet gününde cehennemde yüzüstü sürülerek, cehennemin içinde yüzüstü ateşte sürülerek onlara şöyle denir. Zûkû messe sakar. Sakar denilen cehennemin ateşini, azabını tadın. Nitekim Muddessir suresinde de Mevlamız öyle buyurmuştu kafirlere. Ma selekakum fi sakar. Sizi bu cehenneme iten neydi? Sizi buraya sokan neydi? Kalu lem neku minel musallin. Namaz kılmıyorduk. Fakir fukarayı doyurmuyorduk. Kıyamet günü inkar ediyorduk. Kendi aramızda, aklımıza, kafamıza ne geliyorsa dedikodusunu yapıyorduk. Rabbimiz diyor ki zûku messe sakar. Şu cehennemin azabını tadın. Mustafa İslamoğlu diyor ya, cehennemde ateş yoktur. Göreceksin sen orada. Zındık. İnna kulle şeyin halaknahu bi kader. Biz her şeyi, kainatta ne varsa ezeli ilmimizle onu ölçtük, biçtik, takdir ettik, yarattık, levh-i mahfuza yazdık. Bununla alakalı biraz sonra ayetleri okumaya çalışacağım inşallah Teala.
İslam düşmanı Mustafa İslamoğlu kaderi çok aşırı derecede inkar ediyor. Yani mesela diyor ki kader inancı diyor, kadere inananlar müşriktir, putperesttir diyor. Onun ağzından çıkan lafları söylüyorum. Kadere inananlar Kur'an'a inanmamışlardır diyor. Ey lanetli Mustafa İslamoğlu, bak işte gör okuduğum ayet Kamer suresi 48-49. Ebu Hureyre Hazretleri radıyallahu anhu sahabenin en ileri gelen sahabe efendilerimizden birisidir. Bu Mustafa İslamoğlu ona da çok düşmandır. Çünkü onun damarlarında dolaşan kan İslam'la zehirlenmiştir kafirin. Onun için dinsiz olduğu için, damarlarındaki kan kafir olduğu için babası onu evlatlıktan kovdu. Mehmet Okuyan da gitti ondan dünür oldu maşallah. Onunla beraber program yaptılar. Ondan sonra da çıkıyor bana vaaz-ı nasihat ediyor. Biz her şeyi ezeli ilmimizle takdir ettik, yarattık. Bunlar ne diyorlar? İnna kulle şey halakna. Allah her şeyi bir ölçüyle yarattı. Ne demek ölçüyle yarattı? Yani ne demek istiyorsun sen? Her şeyi bir ölçüyle yarattı. Ne demek yani? Manası yok. Öyle orada bırakıp gidiyor. Bir ölçüyle yarattık. Yani ezelden takdir ettik, yarattık. Kainat var oldukça o takdir ettiğimiz hadiseler peyderpey meydana gelecektir diyor Cenab-ı Hak. Allah böyle diyor, peygamber böyle diyor, ümmet böyle anlamış ve böyle diyor. Bu kafirler başka şey söylüyorlar. Niye? Milleti dinden çıkarmak için. E niye dinden çıkarsın hocam? Bunlar da hoca. Bunlar hoca. Bunlar Siyonistlerin paralı hocaları. Dinsiz hocalar bunlar. Onun için inkar ediyor. Peki devam ediyoruz. Mevlamız Ra'd suresinin 16. ayetinde şöyle buyuruyor. Kulillahu haliku kulli şeyin. Ey Resulüm, insanlara de ki Allah her şeyi yaratandır. Her şeyi, ne varsa, iyiyi, kötüyü, İslam'ı, imanı, küfrü, dinsizliği, fuhuşu, zinayı, her şeyi yaratan odur. Ya hocam çok acayip olmadı mı? Evet, acayip. Gelecek, dur bakalım dinle. Eğer Allah'tan başka bir yaratan varsa bir başka ilah var demektir haşa. Allah küfrü yaratır, imanı yaratır, iyiliği yaratır, kötülüğü yaratır. İyilikleri sever, kötülükleri sevmez.
Peki diyelim ki kötülüklere müsaade etmeseydi. O zaman işte bu dinsiz inkarcı ilahiyatçılar diyecekler, bak görüyor musun? Allah bize fırsat vermiyor insanlara. Cenab-ı Hak diyor ki sen şu fuhşiyatı yaparsan, içki içersen, hırsızlık yaparsan, adam öldürürsen, iradem vardır, yapabilirsin. Ama razı değilim, sevmiyorum. Yasaktır. Kur'an'da ben onu şiddetle yasakladım diyor Cenab-ı Hak. Onun için insan hürdür. İradesinde, düşüncesinde hürdür. Zorla birisini Müslüman yapmak yoktur bizde. La ikraha fi'd-din. Sen başkasını dine zorla sokarsan o ağzında korkusundan söylese de içinden kafirdir. Ne faydası var? Evet kardeşlerim. Bunlar bu inkarcı kafirler. Özellikle Mustafa İslamoğlu dinsizi. Getiriyor bize Nisa suresinin 136. ayetini okuyor. Bakın ne diyor. Bu ayette diyor ki وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللّٰهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. Her kim ki Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe kafir olursa o uzak bir sapıklık içine girmiştir. Doğrudur kesinlikle. Fakat yanlış olan yönünü söyleyeceğim. Bak diyor burada kader olsaydı Cenab-ı Hak zikrederdi. Unuttu mu? Kafire bak hele. Unuttu mu Allah? Haşa ve kella. O unutmadı. Ama sen unuttun Kamer suresinin 49. ayetini. Ama sen okudun, biraz önce okudum Ra'd suresinin 16. ayetini. Ama sen okudun, okuyacağım öbür ayetleri unuttun. Oradan atlıyor, Amena Resulüne geliyor. Yani Bakara suresinin 285. ayetine geliyor. Orada da orayı da okuyor. Bak ne diyor? Amena Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi. Peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Rabbisinden gelen Kur'an'a inandı. Vel mu'minune, müminler de inandılar. Kullun amene billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi. Bak görüyorsun. Allah'a iman ettiler. Meleklere iman ettiler. Kitaplara iman ettiler. Peygamberlere iman ettiler. Burada ahirete iman yok. Bak diyor, gördün mü? Burada diyor kadere iman etmeyi saymamış Allah. Ben sana soruyorum. Ey dinsiz, imansız Mustafa İslamoğlu. Burada ahirete iman da yoktur. Haşa, Allah unuttu mu bunu?
Allah ahireti unutmadığı gibi kaderi de başka ayetlerde, okuduğum ayetlerde zikretmiştir. Sen nereden getiriyorsun imanın altı şartı illa da aynı ayette olacak diye? Ey lanetlik Mustafa! Sen ne lanetlik birisisin. Adın Mustafa İslamoğlu ama kafanın içi, damarlarında dolaşan kan kafir oğludur. Evet. La nuferriku beyne ahadin min rusul. Biz peygamberlere iman etme hiçbirisinin arasına fark koymayız. Hepsine birden iman ederiz. Mehmet Okuyan'a soruyorlar. Peygamberlerin bir kısmı diğer bir kısmından daha faziletli olabilir mi? Hayır diyor. Niye peygamberleri yarıştırıyorsunuz? Mehmet Okuyan. Felaket. Acıyorum sana. Çok acıyorum. Cenab-ı Hak buyuruyor ki tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Şu peygamberlerin bir kısmını bir kısmından üstün kıldı. İsra suresinin 55. ayetinde de böyle, başka ayetlerde vardır. Allah böyle diyor. Sadece sen Hazreti Muhammed'e düşman olduğun için peygamberleri yarıştırmayın, yarıştırmayın diyorsunuz. Vallahi biz peygamberleri yarıştırmıyoruz. Peygamberlerin hepsine iman etmek farzdır. Peygamberlerden herhangi birisine iman etmeyen kafirdir, ebediyen cehennemliktir. Ama fazileti Allah koymuştur. Peygamber makamı, bütün peygamberlerin makamı aynı makamdır. Fakat Allah her peygambere özellik vermiştir. Hazreti Musa ile konuşmuştur. Hazreti İbrahim dost almıştır. Hazreti Muhammed'i bütün peygamberlerin efendisi kılmıştır. Öyle anlatıyor hadis-i şerifte. Şimdi kardeşlerim, oynadıkları oyunlar bu. Şu Bakara Kamer suresinin 49. ayetini okuduk. Bu orada yoktur diye kader o ayette gelmemişti. Kader yok demek değildir. İşte 49. ayet. Ra'd suresinin 16. ayeti. Biz her şeyi diyor Cenab-ı Hak biz yarattık diyor. Ezelden her şeyi biz yarattık diyor. Unutma falan yok burada. Ümmetin ileri gelen alimlerinden size ibareler okuyacağım. Fel imanu vel kufru. Her şeyi Allah yaratmış ya. İmanı ve kafirliği. Ve taatü vel masiyeti. İbadeti, taati ve günahları. Kulluha. Bunların hepsi bi kadaillahi ve kaderihi. Allah'ın hükmüyle, Allah'ın kaderiyledir.
Bunlar kendi başına olan şeyler değildir. Ve iradeti ve meşiyetihi. Bu yapılan iyilikler ve kötülükler Allah'ın iradesiyledir, onun dilemesiyledir. Gayre ennehu yerdel imane ve ta'ate. Ancak şu fark vardır ki Allah imana razıdır, ibadet-i taata razıdır. Ve vaade aleyhe sevabe ve ona sevabı da vaat etmiştir. İman edene, ibadet taat edenlere. Ve la yerdel kufr. Allah küfre razı olmaz, kafirliğe razı olmaz. Vel masiyeti, günaha iradesi var, küfre iradesi var ama razı olmaz. İslam'ın ve Müslümanların inancı budur. Ve ev'ad aleyhel ikab, küfre ve günah işleyenlere cehennemi vaat etmiştir. Evet. Vel kaderu sirrun min esrarillah. Kader Allah'ın sırlarından bir sırdır. Lem yutli aleyhi mis meleken mukarreben ve la nebiyyen mursel. Allah Celle Celaluhu o kadere ne meleği mukarrebi, ne Cebrail'i, ne Mikail'i, ne İsrafil'i, hiçbir meleği muttali kılmamıştır. Onlara söylememiştir, öğretmemiştir. Ve la nebiyyen mursel. Mursel olan peygamberlere de açıklamamıştır. Hakikatini kadere öğretmemiştir. Biz Kur'an'dan ve hadisten ne kadarını biliyorsak ona inanıyoruz. Kardeşlerim, kaderle alakalı İmam-ı Azam'dan bir misal getireceğiz. Büyük imam, İslam dünyasının göz bebeği, inkarcı ilahiyatçıların göz ağrısı olan İmam Buhari Hazretleri'nin şerh eden kitabını, Sahih Buhari şerh eden İbn Battal Hazretleri İmam-ı Azam'dan şu meseleyi naklediyor. An Ebi Hanife'te. İmam-ı Azam şöyle dedi. Ennehu kâle lakitu Ata İbne Rabah'in bi Mekke'te. Ben diyor Mekke'ye gittiğimde Ata İbni Rabah ile görüştüm. Ata İbni Rabah Abdullah İbni Abbas Hazretlerinin talebesidir. Abdullah İbni Abbas Allah Resulü'nün amcasının oğludur. Abbas'ın oğludur. Feseeltuhu an şey. Bir mesele sordum. İslami bir mesele sordum. Fekale min eyne ente. Sen nerelisin? Nereden geliyorsun? Kultu min ehlil Kufe. Ben Kufe ehlindenim. Oradan geliyorum. Kale. Ata Hazretleri dedi ki ente min ehlil karyetillezine ferraku dinehum ve kanu şi'a.
O beldedesin ki onlar dinlerini parça parça ettiler. Hizip hizip, grup grup gruplaştılar. Oradan mısın? Kultu naam, evet doğrudur efendim. Kale min eyyil asnafi ente. Peki sen hangi gruptasın? O grupların içinde hangisini temsil ediyorsun? Kultu. Dedim ki mimmen la yesubbu selef. Selefine sövmeyen, sahabeye, tabiine, tebe-i tabiine, imamlarımıza, büyüklerimize sövmeyen, gavur şiaların yaptığı gibi. Ve yu'minu bil kader, kadere iman edenlerdenim. Ve la yukeffiru ahaden bi zenbin. Hiç kimseyi günahından ötürü tekfir etmiyorum. Kafirdir demiyorum. Kâle Ata arafte felzem. Ya Ebu Hanife, sen meseleyi bilmişsin, kavramışsın, ondan ayrılma. Kardeşlerim, bazı kimseler bize diyorlar ki sen tekfir ediyorsun, tekfircisin. Bir tek Müslümanı tekfir etmekten Allah'a sığınırım. Benim imamım İmam-ı Azam'dır. Ne diyor? Hiçbir kimseyi günahından ötürü tekfir etmiyoruz. Mesela misal vereceğim. Zina haramdır. İçki haramdır. Faiz haramdır. Adam öldürmek haramdır. Ne kadar günahlar varsa işlemek haramdır. Bir insan bunları işliyorsa, bir Müslüman, ben diyor bununla müptela olmuşum diyor. Mesela sigara haramdır. Adam diyor bırakamıyorum, müptela olmuşum. Ama haram olduğuna inanıyorum bu işlerin. İçkinin, kumarın, faizin, zinanın, fuhuşun. İnşallah kurtarır Rabbim beni diye dua ediyor. Biz buna kafir demiyoruz. Çünkü bunlar günahtır. Ama ne zaman ki dese bunları yapıyorum, ne mahsur vardır canım, serbest, herkes yapıyor. İşte o zaman o kafir olur. Misal veriyorum. Bir insan ölene kadar içki içse, zina etse, faiz yese, günahları işlese, dese ki bunların hepsi haramdır. Allah haram kılmıştır, böyle inanıyorum. Ama bir defa müptela olmuşum. Birisi de hiç zina etmemiş, hiç faiz yememiş, hiç günah işlememiş, hiç kumar oynamamış. Bu da başını secdeden hiç kaldırmazsa, ölene kadar secdede Allah'a ibadet etse, dese ki şu içki üzüm suyudur, şu şarap üzüm suyudur, şu zina yapıyorlar, o dinsiz bir ilahiyatçı var ya geberdi gitti, Yaşar Nuri gibi. Yani istekli olarak olursa hımın kafirlik yapıyor. Haşa ve kella. Bu zina diyor, yaptığım haramdır diyor. Af buyurun. Yani bu kimse, bu Müslüman kimse dese ki zina madem gönüllüdür, öyleyse zarar etmez.
Faiz zarar etmez. O da ticaret gibidir. İşte bu adam gavur olur. Hiç kullanmadığı halde harama halal, helala haram dediği için gavur olur. Biz bunu tekfir ediyoruz. Kıymetli kardeşlerim, bu meseleyi mutlaka kavramamız lazımdır. Muhterem Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu bize bazı hükümler getirmiştir. Aklımız almayabilir. Anlamayabiliriz. Bu inkarcı ilahiyatçılığı bizim anlamadığımız bir şey yok demektir diyor. Halbuki hiçbir şey anlamıyorlar. Çok cahiller. O kadar cahiller ki müşriklerden daha cahiller. Müşrikler diyorlar ki bir putlara ibadet yapıyoruz, bizi Allah'a yaklaştırsın. Bunlar diyorlar ki Allah'ın kafası var. Kimse zannetmesin ki Allah bu işleri kendi kafasından yapıyor. Bu soruyu zerre kadar dini imanı olan bir kimse söyleyemez. Bağışlayın, af buyurun. Gidin bir köyün eşek çobanına sorun. Allah'ın kafası var mı diye senin kafanı kırar. Ama bunlar bunu söylüyorlar. Aynı şeyi seyne söylüyor Mustafa İslamoğlu. Nerede? Gavur Fatih Altaylı ile beraber. Mehmet Okuyan, o bile tasmalı var. Dördü beraber. Diyor ki Allah insanı yaratmakla risk almıştır. Şuna bak hele. Şu kelimeye bak hele. Allah risk almıştır. Oysa ki yüce yaratan diyor ki ben bir şeyi irade ettiğim zaman ol derim, o olur. Riski yoktur. Helak etmek istediğin zaman helak ol derim, helak olur. Nitekim kavimleri helak etti. Başka? Acayip şeyler konuşuyorlar. Acayip şeyler konuşuyorlar. Allah ve Resulüne iman edenin ağzından çıkamayacak lafları konuşuyorlar. Allah korusun. Evet. Buna benzer acayip şeyler konuşuyorlar. Şefaati inkar ediyorsun. Et ya. Şefaati inkar et. Orada dur kafir melun. Şefaati inkar edenler eşektir diyor. Eşeğin önüne bir tutam ot at yesin, onun başka derdi yoktur. Ulan gavur, dinsiz, imansız. Allah 30 yerden fazla Kur'an'dan şefaatten bahsetmiş. Allah Resulü'nün mütevatir hadisleri vardır. İslam ümmeti şefaatin hak olduğuna inanıyor. İmam-ı Azam şefaat haktır diyor. Kabir azabı haktır diyor. Sayıyor, sayıyor, sayıyor. Bunlar hepsi birden inkar ediyorlar. Sakın ola Ebu Bekir Sofioğlu profesör hocamızın dediği gibi bu gavur inkarcılara asla inanmayın. Dininizi, imanınızı, ahlakınızı, her şeyinizi elinizden alır, sizi cehenneme sürüklerler. İnşallah bir başka sohbetimde yine kaderden bahsedeceğim, ayetleri okuyacağım. Hürmet ve saygılarımla Allah'a emanet olun.